Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle ikinci ek yerleştirme tercih kılavuzu ve güncel puan tablosunun ne zaman açıklanacağını konuşacağız. Bildiğimiz üzere birinci ek tercih sonuçları 1 Ekim Cuma günü açıklanmıştı. Bunun ardından ikinci ek tercih yapacak adaylar tercihin ne zaman başlayacağını ve puan tablosunun ne zaman güncelleneceğini merak ediyor. Birinci ek tercih sonucu yerleşen öğrencilerin kayıt işlemleri başladı. 7 Ekim'e kadar da devam etmesi bekleniyor. Buna dayanarak kontenjan belirlemeleri yapılıp ikinci ek tercih kılavuzunun yayınlanması ve hemen ardından ikinci ek tercihlerin başlayacağını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer önemli soru ise ikinci ek tercih yapacak adaylara ÖSYM tarafından ek puan verilecek mi sorusu. Bu soru henüz netlik kazanmasa da ÖSYM 2022 yks öğrencilerini mağdur etmeme adına mezun sayısının da daha fazla artmaması için ek puan verebilir. Bu konunun bu hafta içinde netlik kazanması beklenmektedir. Sizler de merak ettiğiniz soruları yoruma yazarsanız sorularınızla ilgili video hazırlamayı düşünüyoruz. Kanalımıza abone olarak yorumlara cevap videomuzu kaçırmayın. Eğitimden habersiz kalmayın.